Babacım, bu tabak, bu pizza, babacım, bu kaplumbağa, baba bu bardak, baba bu ördek, ördek, ördek. Bu tencere, bu talak, bu bardak, bu et, bu horoz, bu bardak, bu mısır. Babacım, baba bu kap. Bunun adı ne? Bunun adı, baba bunun adı ne?
Kurbağa.
Kurbağa. Kurbağa. Bu bardak. Babacığım, baba havuç. Bir tane de havuç. Bu bardak. Bu ağaç. Bu babacığım, bu havuç. Babacığım bu eşek. Babacığım, babacığım bu ördek. Babacığım, babacığım, babacığım bu ördek. Babacığım, babacığım. Bu havuç. Bu ağaç. Hepsi sevdi.